Merhaba arkadaşlar, ben Yaman. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar yine bu sefer bir hileli Brawl Stars videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an elimizde 999 tane yıldız puanı, 20.000 tane jet, 20.000 tane altın ve 1 milyon tane de elmas var arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ben sizlerle beraber arkadaşlar karakter çıkarma rekoru kırmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber. Arkadaşlar burada like atın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen dükkana gelelim. Ve arkadaşlar başlıyorum. Arkadaşlar bu arada savaşçılara geldiğimizde bunların hepsini çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Leon falan her şeyi çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve o zaman ilk mega kutumuzu açıyorum. 80 taş veriyorum. Ver bakalım bir mega kutudan. Vermedi. Bir mega kutu daha açıyorum arkadaşlar. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açıyorum. Evet arkadaşlar tıkladım. Vermedi. Bak bak. Aa bak bu olacak. Allah Allah. Şöyle. Abi. Arkadaşlar. Gelin hatta mega kutu açmak yerine şunları açabiliriz aslında. Evet. Evet arkadaşlar, Piper'ımız geldi bile. Bakın arkadaşlar, Piper. Ve Piper birinci savaşçımız. Çok iyi. Evet devam. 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 Evet arkadaşlar şu an açıyorum full. Hadi bir şey ver artık. Ve arkadaşlar Barley'miz de geldi. Bu da çok iyi oldu arkadaşlar. Evet. Devam. Devam. Evet arkadaşlar. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Eğer Brawl Stars çekeceksem hileli çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun Simay'da da yüklü arkadaşlar. Kardeşim Simay'da da yüklü. Arkadaşlar inşallah bir karakter çıkar şu an. Ya zaten çıkacak yani. Burada şu an en az şöyle bir 6 karakter verir bu kutulardan değil mi yani? Vermiyor. Dur. Vermedi. Arkadaşlar o zaman büyük kutu açıyorum bir tane.
Büyük kutu bari sen ver ya. Tamam, bu kadar yeter büyük kutu. Şimdi savaşlara geri dönüyorum. Hadi. Hadi oğlum. Arkadaşlar daha ne kadar açacağız? Hadi. Gelin arkadaşlar, o zaman dükkana gelelim. Şöyle biraz da mega kutu açalım. Hadi. Vermedi. Yine vermiyor. Arkadaşlar ama lütfen like atın bu video için. Arkadaşlar. Açıyorum şu an tam gaz. Hadi abim. Ver. Amacımız karakter çıkarmak arkadaşlar. Şu an ne çıkardık? Piper çıkardık. Barley çıkardık. Bu kadar herhalde. Değil mi? Aynen. Arkadaşlar açıyorum şu an ben. Mega kutu. Beni ağlatma ya lütfen. Oranlarımıza bakalım. Oranlarımız aynı. Efsanevi çıkabilir ama. Evet arkadaşlar, ben bu videoda bir tane efsanevi çıkaracağım. Hadi bakalım. Vermedi. Vermedi. Ver artık. Evet arkadaşlar, veriyor. Leon. Max verdi arkadaşlar. Bakın. 10 numara 5. 10 numara 5 yıldız bir karakter Max verdi. Çok iyi, ilk gizemli savaşçımız Max oldu şu an. Evet. Açıyoruz. Hadi. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar, burada like'ınızı atmadıysanız atarsınız. Umarım atarsınız. Arkadaşlar çünkü burada geliyoruz. Burada 300 tane mega kutu açıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir saniye. Kapımı kapatayım. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Açıyorum ben şu an. Son 4 tane daha açacağım arkadaşlar. Sonra savaş kutularına döneceğim. 2. Bu üçüncü. Ve bu da dördüncü. Evet arkadaşlar, son bir tane de bir kutu açayım. Evet. Tamam arkadaşlar, o zaman biz gelelim şeyimize. Ne derler ona? Kutu açalım. Hadi. Evet arkadaşlar, şu an açıyorum ben. Hileli Brawl Stars'ta sizlerle beraber. Arkadaşlar şu an ben bu video için sizlerden rekor like bekliyorum arkadaşlar. Atabildiğiniz kadar like atın. Hani arkadaşlar şurada like tuşu var ya. Kırın gitsin, vurun gitsin arkadaşlar. Patlatın like bombardımanı patlatın arkadaşlar. Bakın açıyorum ben şu an. Hadi hadi. Ver artık. Abi Max çıktı.
Barley çıktı, Piper çıktı. 3 karakter çıkardık şu an. Ama çok kötü gidiyoruz. Bana bir şey vereceksin değil mi? Bir tane büyük kutu açayım. 2 tane falan. Ben şu büyük kutulara 5 ne diyeceğim ya? Konuşamadım. Neyse. Şu büyük kutuları açayım da. Evet arkadaşlar, kesin sonuncusunda çıkacak. Vermedi. Evet, şu an büyük kutu yok. Evet arkadaşlar, şu an büyük kutularımız bitti. Şu an açıyorum tam gaz ama bir şey vermiyor. Arkadaşlar biraz da mega kutu açalım. Arkadaşlar değil mi yani? Mega kutu ver bakalım bana bir şey. Vermiyor arkadaşlar, bu da vermiyor. Ama arkadaşlar olmuyor ki böyle. Versene. Şşt, sana diyorum mega kutu bak. Hadi. Lütfen ver. Vermiyor arkadaşlar ya. İlla ki açtıracaksın değil mi yani? Öf. Abim versene. Arkadaşlar burada geliyoruz. Mega kutu açıyoruz, bize vermiyor ya. Ayıp ediyorsun. Kızdım sana. Hadi ya. Arkadaşlar bu kadar mı olacak ya? Abi videodayız. Arkadaşlar ben o zaman birkaç tane şundan alacağım arkadaşlar. Altın alalım. Şöyle alalım arkadaşlar. Bayağı aldım. Arkadaşlar çünkü karakterle yükseltmelerimize biraz daha katkısı olacak arkadaşlar. Açıyorum ben şu an. Abi ver. Abi illa ki geleceksin. Savaş kutusu açtıracaksın değil mi ya? Öf. Arkadaşlar şu an bir 40 tane açmışımdır. Şöyle bir 55 tane açmışımdır yani. Açıyorum şu an. Arkadaşlar bu vermiyor ya. Ver artık. Ver artık. Arkadaşlar bu vermiyor ya. Ve arkadaşlar Tara'mız da geldi. Çok iyi oldu arkadaşlar. Gizemli savaşçı Tara. Oh be, şükürler olsun Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tamam. Evet arkadaşlar. Açıyoruz.
Çok iyi taramız verdi. Abi mega kutulardan vermiyor. Büyük kutulardan hiç vermiyor. Savaş kutularından veriyor derken ve arkadaşlar Ender Savaşçımız Rosa da geldi. Hadi açıyoruz. Arkadaşlar Frank de veriyor. Ve Frank de geldi arkadaşlar. Çok iyi. Abi ben bu savaş kutularını bayağı sevdim ya arkadaşlar. Şu an uğurlu gidiyoruz. Değil mi yani? Şu son arkadaşlar Colette geldi. Oha! Arkadaşlar like'ınızı alırım. Açalım. Devam. Tam gaz devam arkadaşlar. Colette verdi ya. Abi adamsın ha. Harbi adamsın. Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben o zaman dükkana geliyorum. Full mega kutu, büyük kutu açıyorum. Evet. Arkadaşlar. Hatta arkadaşlar gelelim şöyle bir savaşçılarımıza. Şu an 7 tane savaşçı çıkardık. Bence gayet iyi ilerliyoruz. Bunları çıkardık arkadaşlar. Bakın. Evet. Arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar. Şu an açıyorum tam gaz. Arkadaşlar bu arada bu hileli Brawl Stars arkadaşlar şeyden indirebilirsiniz arkadaşlar. Hep bakın arkadaşlar. Ben evet arkadaşlar şu an arkadaşlar oyunu Happy Mod uygulamasından indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere hemen şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar. Happy Mod uygulamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada dolu şeyler arkadaşlar. Yani hepsi hileli arkadaşlar. APK'lı yani. Clash Royale, Brawl Stars, Among Us, Clash of Clans falan, Minecraft'ta arkadaşlar aynı. Mesela arkadaşlar ben atıyorum şöyle bir Roblox yazıyorum arkadaşlar. Roblox da hileli arkadaşlar. Arkadaşlar 200 milyon tane Robux veriyor sizlere arkadaşlar. Bakın 200 milyon. Çok iyi yani arkadaşlar. Bu uygulamadan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Neyse biz kutu açmamıza devam edelim. Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz oyundan çıktık ve 1 milyon elmasımız bize kavuştu. Ve açıyorum arkadaşlar. Evet. Bu sefer biraz enerji lazım bana. Hadi. Ver oğlum. Vereceksin değil mi? Evet arkadaşlar şu an çok hızlı tıklıyorum. Onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, şu an çıkmasını umuyorum arkadaşlar. İnşallah çıkar. Oğlum bak bana bir tane şöyle bir oradan bir Sandy ver, Crow ver, Efsanevi ver, Leon ver. Yani arkadaşlar Spike de verebilir. Bir düşünseniz arkadaşlar diyeceğim. Rico çıktı arkadaşlar. Şu an Süper Ender savaşçımız Rico da çıktı. Arkadaşlar şu an açmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bir düşünseniz arkadaşlar. Bir bakmışsınız Mega kutudan arkadaşlar efsanevi savaşçı Leon veriyormuş. Ama öyle bir şey çıkar mı bilmem. Bence çıkabilir yani videoda. Değil mi yani? Evet arkadaşlar şu an açıyorum ben. Evet. 2 yazdı. Oh my god. Hadi. Arkadaşlar ben o zaman biraz daha kutu açacağım arkadaşlar. Şunlar gene var. Arkadaşlar açıyorum ben. Hop. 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 Evet arkadaşlar. Bunlardan verebilir yani. Savaş kutusu uğurlu geliyor. Evet arkadaşlar açıyoruz şu an. Evet. Şu ana kadar arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar. Ve El Primo geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kaslı adamımız El Primo geldi. Çok iyi. Tamam devam. Evet arkadaşlar. Ve Sprout geldi arkadaşlar. Oğlum bu videoda neler oluyor? Arkadaşlar şansımız yaver gidiyor. Hadi arkadaşlar. Gene açalım. İnşallah gene bir şeyler verir. Hadi. Hadi oğlum. Arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Yani arkadaşlar gerçek Brawl Stars'tan daha güzel bence arkadaşlar. Sizlerden tavsiye ederim yani arkadaşlar. Sizler de yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar. Şu an ben full basıyorum. Verirse verir, vermezse de vermez. Biraz büyük kutu açacağım. Ben şu büyük kutuları bitireceğim arkadaşlar. Şu büyük kutuları ben bir bitireceğim. Arkadaşlar aradan çıksın şunlar. Hadi. Arkadaşlar sonuncusunu da açıyoruz. Ve tamam. Şimdi savaş kutusu açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Elim abi parmaklarım yoruldu ya. Yazık bana ya. Üf. Arkadaşlar bilgisayardan falan da Brawl Stars indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar şu an bir tane Simay basıyor arkadaşlar. Canı istedi. Evet. Arkadaşlar ver bakalım Simay. Simay basıyor arkadaşlar. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Evet arkadaşlar, Simay'ın da sesini duydunuz. Evet arkadaşlar, bakalım onu da karakter çıkartabilecek mi arkadaşlar savaş kutusunda. Arkadaşlar bu kadar yeter Simay ama gel bakalım dükkandan biraz da mega kutu aç arkadaşlar. Yani Simay biraz da dükkandan mega kutu açsın bakalım verecek mi vermeyecek mi? Son iki tane daha aç.
Tamam.
Arkadaşlar. Hadi. Evet. Tamam. Arkadaşlar! Simay sen ne yaptın? Arkadaşlar Simay efsanevi sen de çıkardı. Oğlum. Çok iyi ya. Tamam Simay, güle güle. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben açıyorum o zaman. Arkadaşlar Simay'ın şansına Sandy geldi. Çok iyi. Çok iyi ve çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bayağı seviniyorum. Onu da söyleyeyim. Hadi arkadaşlar. Versin bir şey. Arkadaşlar. Şu an açıyorum. Arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Tıs tıs. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Çıkıyor mu acaba? Hadi. Ver artık. Sen vermeyecek misin? Abi mega kutu ver bana bir şey. Ver bana bir şey. Abi vermiyor bu mega kutu bana hiçbir şey ya. Demek ki arkadaşlar biraz daha hızlı tıklamam lazım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar. Şu an ben açıyorum. Vermiyor ki oyun bana. Arkadaşlar ben biraz dükkandan şöyle biraz arkadaşlar altın alayım. Arkadaşlar. Şöyle yeter. Arkadaşlar karakterlerimizi yükseltmede işe yarar arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar. O zaman ben açıyorum. Evet. Tam gaz devam arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar Poco'muz da geldi. Çok iyi arkadaşlar. Enderlerimiz tamam full. Arkadaşlar devam. Evet. Evet devam.
Arkadaşlar şu an bayağı bir mega kutu açmışımdır yani arkadaşlar. Yani nereden baksan arkadaşlar, nereden baksak şöyle bir 100 tane açmışızdır değil mi arkadaşlar? Video kaç dakika? 18 dakika. Devam. Arkadaşlar ben biraz açayım o zaman arkadaşlar, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar ben de şimdi şöyle bir 30 tane açtım yani arkadaşlar, ben açmadım, Simay açtı. O zaman arkadaşlar biraz da sizlerle açalım. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şu an açıyorum arkadaşlar. Şu an inşallah bir şey verir. Arkadaşlar bir verdi. Destansı savaşçı B'miz de geldi arkadaşlar. Ve tam gaz devam arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnşallah bir şey verir arkadaşlar. Çünkü o kadar açıyorum. Ama arkadaşlar biraz da bir kutu açalım. Evet. Yeter bu kadar büyük kutu arkadaşlar. Biraz da mega kutu açalım arkadaşlar. Hadi. Hadi ama biraz daha ver ya. Abi ne olur ya. Evet arkadaşlar. Açıyorum. Bastım. İki yazdı. Bu ne? Arkadaşlar olmuyor böyle. Hadi. Kaç dakika? Kaç dakika bir bakacağım. 20 dakika falan arkadaşlar. Ben videoyu donduruyorum arkadaşlar o zaman. Evet arkadaşlar pen de çıktı. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an bayağı savaşçı çıkardık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay dilerim.